Evet arkadaşlar, Taycan'ımız drift yapar mı? Yaparsa nasıl yapar? Devam ettirir mi? Şimdi epoksi zemin üzerinde bunu izleyeceğiz. Yağışlı bir hava zaten. Çok merak ediyorum. Kayganda tepkileri ne olacak? Ne yapalım? Sport Plus'ta bir deneyelim. <laughs> 90 derece. Aa, çok garip. <laughs> İşte bu. <laughs> İşte bu. Bak kurtarıyor, gördün mü? Kurtarıyor. Bak, bak. Muhteşem. Woo! Muhteşem. Taycan yanlayabiliyor mu? <laughs> Evet, yanlıyor.